Yeni Taşköprü köyünde Tınaz Mahallesi'nin yarısı Ozanlar Köyü'ne bağlanınca aynı köyden olan akrabalar iki ayrı köy vatandaşı sayılmaya başladı. Yeni başlayan uygulama köyde büyük sorun yaratırken vatandaşlar yüz elli yıldır yaşadıkları evlerinin bir anda Yeni Taşköprü köyünden alınıp Ozanlar Köyü'ne bağlanmasına bir anlam veremediklerini söyledi. Düzce'nin merkeze en yakın olan ve yaklaşık iki bin beş yüz nüfusu bulunan Yeni Taşköprü köyünün bir kısmının Ozanlar Köyü'ne bağlanması tartışmaları da beraberinde getirdi. Yapılan düzenlemeyle Yeni Taşköprü Köyü Tınaz Mahallesi, Hürriyet Caddesi'nin güneyi Ozanlar, kuzeyi ise Yeni Taşköprü'de kaldı. Köy şu anda ikiye bölündü diyen vatandaşlar duruma isyan ederken kendilerinin kurumlara gidip uğraşmak istemediklerini söylediler. Hangi merci bu kararı aldıysa onun seçime kadar bu yanlışı düzeltmesini istediler.
Bu yol, yolun şurasına geçtim, Ozanlar köyünden oldum. Ee, şu anda Yeni Taşköprü köyündeyim. Yani üç adım öteye geçersem Ozanlar köyüne geçiyorum. Şimdi e, burası hepsi bizim amcamız. Amcamız, dayımız var. Yıllardan beri biz buralıyız. Ee, bu Yeni Taşköprü köyü kuran insanlarız. O insanların torunlarıyız. Ee, şimdi bunların seçmen kağıdı da Ozanlar köyüne çıkmış. E, burada yüz yüz elli tane oy var. E, bu insanlar diyor ki biz Ozanlara niye gidelim iki kilometre oy kullanmak için? Hani bunu yapanlar e, düzelsin. Biz niye gidip e, gidip kimlikli verecekmişiz? Bu uygulama bu şeyde çıktı. Bu seçim kağıtları gelince biz öğrendik.
Ee, bir evet.
Seçmen kağıdı Ozanlara çıkınca bu işin böyle olduğunu öğrendik. Biz daha önceden bilgilendirilmedik bu konu hakkında. Biz idarecilerden bunun düzeltilmesini istiyoruz ve seçime de yetişmesini istiyoruz.
Bizim istediğimiz düzelmesini istiyoruz başka. Ee, şimdi hasta yaşımız oluyor. Nasıl şimdi yıllardan beri kullandığı sağlık ocağı, o zaman sağlık ocağına gidecek misal. Benim evim şu, amcamın evi şu. Ben e, Ozanlardan görünüyorum şu anda o şeyde, Yeni Taşköprü'de. Bu tip şeyler. Bir an önce de düzelmesini istiyoruz. Yani su, sudan da faydalanamayacağız şu anda biz.
Algı oluşmasın. Hani biz kesinlikle kesinlikle Ozanlar halkına ve Ozanlar köyüne karşı değiliz. Onlar da arkadaşlarımız, tanıdıklarımız var. İlk, ilk önce onu söyleyelim de. Şimdi mesela yarın bir gün şöyle bir durumda karşı karşıya. Taşköprü muhtarı ve Ozanlar muhtarı geldi. Taşköprü muhtarı ne diyecek bize? Mesela diyorduk ki biz daha önce bizim mahalleye de banket yap. E şimdi ne diyecek Taşköprü muhtarı? Sağ taraf beni ilgilendiriyor, sol taraf Ozanlara ait. Zaten mahallemizin durumunun içinde görüyorsunuz. Bak çamurdan geçilmiyor. E, bir şey diyemeyeceğiz Taşköprü muhtarına.
Doğalgaz geldi, devam aynısı olacak.
Yeni Taşköprü köyü muhtarıyla Ozanlar köyünün muhtarının sizin televizyonda bu derdi daha iyi anlatacaklarına biz inanıyoruz. Bunların da sizin televizyona çıkıp konuşmalarını istiyoruz.
Mesafe meselesi yok da artık uzmanlarla bizim buranın anlaşması lazım. Bilmiyorum ama.
Anlaşsalar daha iyi olur. Buradan oraya Ozan Köyü'ne gidip de oy atmak için, şu için, bu için herhalde biraz zor olur. Ama bu köyden de bunu, bunlar zaten bu köye kaçtı. E bu köyden de ayırmak biraz zor olacak. Bilmiyorum, devlet için kolay olur ama bizim için zor.